Pratik yemek tarifleri vermeye devam ediyoruz. Bugün kolay ve kısa sürede hazırlanan Jülyen tavuk sote hazırlayacağız. Malzemeler: beş yüz gram tavuk göğsü, bir adet orta boy domates, bir adet kapya biber, iki adet uzun yeşil biber, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir buçuk çay kaşığı tuz. Yemeğin hazırlanışı. Tavukları ince uzun jülyen şeklinde doğruyoruz. Doğramış olduğumuz dilimleri bir kaseye alıyoruz. Üzerine baharatları, tuzu, yağı ekleyip karıştırıyoruz. Buzdolabında dinlenmesi için streçleyip kaldırıyoruz. Dinlenen tavuk dilimlerini hafif kızmış tavaya alıyoruz. Yağı marine ederken döktüğümüz için bu aşamada tavaya yağ koymuyoruz. Tavanın kapağını et buharı ile pişmesi için kapatıyoruz. Arada kapağı açıp karıştırıyoruz. Pişmesine yakın domatesi ve biberleri ilave ederek harmanlıyoruz. Ve tavanın kapağını kapatıyoruz. Domates ve biberler kendini bıraktıktan sonra tekrar karıştırıyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Bolluk, bereket diliyorum.
The world can wait. No need to hurry.